Evet arkadaşlar, Mavi Diş'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere Windows sekiz inceleme. Şimdi gelelim Windows sekizin yani fasulyenin faydalarına. Burada Windows sekizin ekranı, kendi temel ekranı, bakın Windows yedideki gibi şeyler kalkmış. Neydi o? Başlat menüsü. Burada şöyle sağ yukarı geldiğimizde ara, paylaşım, başlangıç, cihazlar ve ayarlar. Burada Windows sekizi kapatma var. Mesela Windows sekizi nasıl, bilgisayarı nasıl kapatacağınız biraz farklı. Burada güç kaynağı var. Güç kaynağımıza tıkladığımızda uyku var. Bilgisayarı uyut var. Bilgisayarı kapat var. Yeniden başlat var. Bunlara gerek yok fazla. Ondan sonra burada bilgisayarı hem size şöyle özelliklerini göstereyim. Gördüğünüz gibi Windows sekiz Single Language. Yani öyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Şöyle sağ alta geldiğimizde artık başlat menüsü yok. Windows yedi gibi başlangıç menüsü var. Burada logo tuşu var bunun klavyenizde. Buna bastığımızda yani böyle geliyor gidiyor. Sonra şöyle fareyi yukarı götürdüğümüzde böyle el çıkar. Buna sıktığımızda böyle bir yere geliriz. Şöyle yaptığımızda arkadaşlar bu mavi yere tıkladığımızda mesela takvime girelim. Bakın buradaki açık sayfalarında her şey görünür. Benim hesap işte. Şöyle kapatalım şurayı. Yani gördüğünüz gibi çok kolay aslında. Şimdi girelim başlangıç ekranına. <coughs> Sesim biraz kötü, özür dilerim. Şimdi masaüstü, e-posta, kişiler, mesajlaşma, hava durumu, finans, fotoğraflar, takvim, mağaza, SkyDrive, haberler, neymiş bu, spor, haritalar, Chrome, Muro. Şimdi bunun kendi arama motoru var. Burada Bing. Ya bilgisayarı ilk aldığınızda, yani ben iki bin on üç Eylül müydü? Ağustos muydu? Ne gibi aldım? Ondan sonra burada masaüstüne nasıl gireceğimi bilememiştim. Masaüstüne nasıl gireceğinizi şurada masaüstü yazar zaten. O kadar salak değilsiniz herhalde. Girersiniz. Ya böyle. Ondan sonra şöyle şurada boş bir yere gidip şöyle tıkladığımızda, yani sola yok sağa tıkladığımızda aşağıda bir logo açılır. Bu logoda da tüm programlar yazar. Tüm programlara tıkladığımızda burada Windows sekizin kendi programlarının hepsi yer alır. Veri tabanı burada yani. Öyle diyebiliriz. Web'de indirdiğiniz programlar falan. Böyle şimdi burada hesap. Bu bilgisayarı siz açtıysanız sizin hesabınız olur. Yani benim bilgisayarım önce ilk aldığımda başkası kurmuştu. Onun hesabı vardı. Şimdi ben bilgisayarı sıfırladığım için kendim kurdum bilgisayarımı. Kişileştir, <laughs> başlangıç, kilit ekranı, resmi biraz komik.
Ama olsun, yine bir resim var ya. O bildirimlerim hepsi açık yani böyle baktığımızda ara, paylaşım, genel, gizli, cihazlar, kablosuz. Kablosuz Wi-Fi mi açık tabii ki de olacak. İnternete nasıl gireceğiz yoksa? O sonra böyle benim bu ıı, şeyi çekme amacım, ha şeyi de göstereyim. Çekme amacım YouTube'da hiç ıı, nasıl desem Türkçe Windows sekiz anlatım bulamadım ben. Ben bulamadım. Ya siz bulduysanız ne ala mualla. Böyle ben de çekmeye karar verdim. Ondan sonra genel gizlilik neydi neydi? Burada genel genelde aşağı indiğimizde burada başlayın var, başlayın var. Her şeyi kaldırın ve Windows'u yeniden yükleyin var. Ben bunu yapmıştım. O yüzden kendim kurdum. Bilgisayar kurması da çok kolay. Böyle yani arkadaşlar. Yani Windows sekiz çok kolaymış. Gördüğünüz gibi hoşça kalın. Mavidiş'ten bugün bu kadar yani. Hoşça